Kalede Haydar dikkatli. Hüseyin Kara. Dördüncü penaltı vuruşunu kullanacak. Hüseyin geliyor topun üzerine. Hüseyin vurdu ve top dışarı gitti direkten. Çok kritik bir penaltıyı kaçırıyor Hüseyin. Ve şimdi dördüncü penaltı vuruşunu Multi Grup Alanyaspor'da kullanacak olan futbolcu gol yaparsa Multi Grup Alanyaspor tarihinde ilk kez Süper Lig'e çıkacak sevgili izleyiciler.
Alanya Süper Lig'de. Şimdi maçta da olaylar var maalesef. Adana Demirspor taraftarları
Büyük bir avantaj durumunda.
Bakalım bu sorumluluğu Multigrup Alanyaspor'da kim üstlenecek?
ee, <laughs> maalesef çok sevdiğimiz bir taraftardı da yine de
İşte Hüseyin böyle vurdu. Kale direğine çarptı top ve oyun alanının dışına gidiyor Haydar'ın bakışları arasında.
olay var. Ana, Alanya Spor tarihinde ilk
Sinan geliyor.
Sinan o penaltı vuruşunu kullanacak.
kez Süper Lig'e çıkıyor.
Çok ama çok önemli bir penaltı bu.
Türkiye'nin yani turizm merkezi.
Atarsa Multigrup Alanyaspor Süper Lig'de sevgili seyirciler.
Evet.
Sinan topun gerisinde, Fevzi kalesinde. Çok kritik bir dakika. Sinan geliyor.
Ve gol Alanya Süper Lig'de.
Sinan Süper Lig'de. Multigrup Alanyaspor tarihinde ilk kez Süper Lig'e çıkıyor ve Sinan penaltı vuruşundan topu ağlara gönderince penaltı vuruşları sonrasında rakibini üç bir mağlup eden Multigrup Alanyaspor Süper Lig'in üçüncü misafiri oluyor.
Şimdi olay var. Şimdi Adana Demirli taraftarlar
Evet, üçüncü takım Süper Lig'de önümüzdeki sezon mücadele edecek. Üçüncü takım Alanyaspor, Multi Grup Alanyaspor oldu. Güney'in güçlü ekibi on bir maçtır yenilmiyordu Hüseyin Kalpar yönetiminde sevgili izleyiciler. Hüseyin Kalpar daha önce bin dokuz yüz doksan dokuz iki binde Yimpaş Yozgat Spor'u, iki bin on iki bin on birde Samsunspor'u Süper Lig'e çıkarmıştı.
Adana Demirspor'u da tebrik etmek lazım gerçekten.
yirmi iki yıldır teknik direktörlük yapıyor Hüseyin Kalpar ve şimdi de Alanyaspor'u Süper Lig'e taşıyor. Adana Spor ve Kardemir Karabükspor'dan sonra gelecek sezon Süper Lig'de mücadele edecek üçüncü takım. İşte izliyorsunuz Multi Grup Alanyaspor ve büyük coşkusu Alanyasporlu futbolcuların ve taraftarların.
Tabii ki sevinmek hakları.
Taraftarlar Alanyalılar.
Çok büyük bir başarı elde ettiler.
Hüseyin Kalpar.
Gerçekten de büyük başarı ve şu anda yaklaşık on yedi bin futbol sever
Çok büyük başarı. Yani
Bari olaysız
Torku Arena'da bu coşkuyu yaşıyor.
bir de bir de ikinci oldum çıkıyorum derken oradan geri dönüp tekrardan playoff'ta kazanmak takdir edilmesi gereken büyük bir başarı.
stat'tan çıkılsın. Bayram var.
Kutluyorum.
Balıkesir Spor gibi zor bir rakibi yarı finalinde playoff'un elediler.
Evet.
Çok zor geçen maçlar sonrasında sıfır sıfır ve bir sıfırla geldiler. Ve ardından da Adana Demirspor'u, gerçekten Adana Demirspor'da sonuna kadar mücadele etti. Buraya kadar getirdi Lacivert Maviller ama Süper Lig'e çıkan taraf işte büyük sevinci, büyük
Şimdi Alanya Spor var ya, o turistik
Şimdi
coşkusu Sezer'in
merkezini oradaki e, esnaflarla, oradaki özellikle beş yıldızlı otellerle maddi destekle e, şu andaki başkan ve yönetim aynen
penaltılarda mesela Pote ikinci penaltıcısı kaçırdı. Ondan sonra Alanya'da kaçırdı. Ondan sonra bir daha kaçırdı.
heyecanını Hakim olan taraf, soğukkanlı olan taraf, şansı yanında olan taraf kazanacaktı ve o tarafta Multigrup Alanyaspor oldu.
başarıyı gösterir ve Süper Lig'de e, başarılı ve efendim kalıcı olur.
Büyük coşku var Torku Arena'da. Kısa bir
Hüseyin Kalpar kaçıncı çıkarışı oldu? Üçüncü.
bu üçüncü takım Yimpaş Yozgat Spor ve
Evet.
Kupayı alacak.
Samsunspor'dan sonra.